İsmail Gültekin'le de birlikteyiz. Efendim, size de aynı soruyu yöneltmek istiyorum. Çünkü M I C E sektörünün en önemli alanlarından birindeyiz. Siz nasıl görüyorsunuz, nasıl değerlendiriyorsunuz?
Zor bir yılı tamamladık. iki bin on yediden umutluyuz, ee, İstanbul olarak, sektör olarak. Biz İstanbul'da yapılan tüm organizasyonların, e, sektörü bir araya getiren, moral veren, e, ve dayanışmayı ortaya çıkaran organizasyonlar olarak değerlendiriyoruz. M I C E da bizim için bu anlamı taşıyor. Sektörün bu zor günlerde dayanışmaya daha çok ihtiyacı var ve bu tür, e, yarışmalar, bu tür değerlendirmeler bence kendisini sektörün kontrol etmesi, gözden geçirmesi ve geldiği noktayı birlikte paylaşması anlamı taşıyor. İyi yönetim de geliştirilir bence. Kendimizi geliştirme anlamında bu bir fırsat bu tür organizasyonlar. Biz valilik olarak bu tür organizasyonlarla sürekli birlikteyiz. Sürekli dayanışma sergilemeye çalışıyoruz ve bunu kentin kendi dayanışmasının bir göstergesi olarak görüyorum ve başarılar diliyorum.